Sevgili Bekirlili hemşehrilerim, gelişen yüzüyle İstanbul ilçeleri arasında adından sıkça söz ettiren ilçemizde cennet memleketimizin dört bir köşesinden gelerek buraya yerleşmiş ve burada hep birlikte kardeşçe yaşamaktayız. Anadolu gibidir Bağcılar. Bizler birbirimize gönül bağıyla bağlıyız ve bu bağın adı da memleket sevdası. Cennet yurdumuzun farklı yörelerinden gelip Bağcılar'ın kültürüne zenginlik katan sizlerin ata ocaklarınıza dair hazırlamış olduğumuz bu belgesellerle kardeşliğimizi daha da pekiştirmek istedik. Birbirimizi daha da yakından tanıyalım dedik. Modern belediyecilik anlayışıyla daha modern, daha gelişmiş, bir adım önde Bağcılar için durdurak bilmeden çaba göstermeye devam edeceğiz. Bu belgeselleri izleyip ata topraklarınıza olan özleminizi bir nebze de olsa giderin istedik. İyi seyirler diliyorum.
Batı Karadeniz'in sarımsak diyarı Taşköprü Bekirli Köyü burası. Yemyeşil ormanları, doğasıyla Karadeniz'in içerisinde ayrı bir güzelliktir Kastamonu Taşköprü. Bekirli tabelasının yanından giriyoruz köye. Köylülerin geçim kaynaklarının başında ormancılık geliyor. Kesilmiş çam ağaçları dizilmiş sıra sıra. Çok güzel bir görüntü. Kastamonu'da bu görüntüyü birçok yerde görebilirsiniz. Kurulan kooperatifle Orman Bakanlığı'na hizmet veriyor köylülerin bir kısmı. Köy ilçeye 30 kilometre uzaklıkta. Çam ağaçlarının arasında mis gibi doğasıyla muhteşem görünüyor Bekirli Köyü. Kastamonu'nun köylerinde kendine has mimari bir yapı var. Ağaç, taş ve topraktan yapılan eski evleri her yerde görebilirsiniz. Bölgede çam ağaçları çok olduğu için evlerde, ahırlarda, tamlarda her yerde ağaç kullanılmış. Evlerde kullanılan ahşabın mimari yapısı görülmeye değer. Çatılar kiremit. Hemen yanında ahırlar, yıllara meydan okuyan eski yapılarımız. Ahşaptan yapılmış balkonu, tuğlalı çatısıyla şu mimariye bakar mısınız? Bekirli köyünün etrafı çam ormanlarıyla kaplı. Tertemiz bir doğası var. Yaz aylarında olmamıza rağmen birçok evde soba yanıyor, duman tütüyor.
Biraz yüksek olduğu için yayla havası var. Dağların zirvesinde bir köy. Hani orada bir köy var uzakta, gitmesek de gelmesek de bizim köyümüzdür diye bir şarkı var ya, işte tam burası için yazılmış.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de tozmasak da o köy bizim köyümüzdür.
Çok göç vermiş Bekirli Köyü. Bağcılar'da Bekirli Derneğimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Anadolu gibidir Bağcılar, boşuna demiyoruz, değil mi? Kastamonu hep bir özlemdir birileri için. Her yıl gitmek için gün sayılandır Taşköprü. İşte tuğlaların arasına odun yerleştirerek yapılan bir köy evi. Duvarında cumbası. Evin altına odunlar dizilmiş, yaz kış yakmak için. Ormanların içinden böyle görünüyor Bekirli Köyü. Dellal'ın Süleyman'ı dinliyoruz, köyünü anlatıyor bizlere.
Bekirli Köyü'nden lakap adımızla Dellal'ın Süleyman derler bana. Süleyman Hakkın. O zamanları bir muhtarlık, dört mahallemiz bir okula giderdik. Eskiden boyumuzca kar yağardı. İşlerinde büyükleri ben idim. Herkesin torbasını sırtıma alır giderdim, çantalarını. Çuval içinde koşmaları yapardık. Çelik çomak oynardık devamlı okulda. O zaman bizim zamanımızda top yoktu. Taş dikedik, taşları atardık öyle nişan alırdı atardık. Güvercin taklası oynardık. Elektrik ne? Gaz lambası vardı, ocaklık vardı. Gaz lambasını yakardık. O ders yaparken yüzümüzün üstüne evin ortasına kardeşlerimizle otururduk, öyle ders yapardık.
Özlenmez mi bu köy, bu güzellik?
Köyde iki cami, bir de mescit varmış. Bekirli Merkez Mahallesi, Merkez Camii. Bu cami yeni yapılmış. İstanbul'da bulunan derneklerin çok yardımı olmuş bu camiye. Şimdilerde çok kalabalık olmayan köy, ileriki günlerde hareketlenecek ve bu camiler dolup taşacak. Bir diğer cami Şabanlar Mahallesi'nde. Küçük ve mütevazi bir cami. Asıl görülmesi gereken ahşap cami. Bölgede herkesin ziyaret ettiği, hiç beton ve çivi kullanılmadan yapılan bu eşsiz eser görülmeye değer. Ahşap işçiliği ve pencerelerindeki kırmızı tuğlalar. Ne muhteşem bir eser. Mütevazi minaresi işte böyle görünüyor. Dağbelören ve Bekirli köylülerinin ortak kullandıkları bu cami, cuma ve bayram namazlarında dolup taşıyor. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın ve bu muhteşem eseri görün deriz. Muhtarımız Metin Öztürk köy hakkında bilgiler veriyor bizlere.
İki dönemdir köyümde muhtarlık yapmaktayım. Köyümüz 39 haneden oluşmakta. Nüfusumuz 164. Köyümüzde bir adet mescit, iki adet cami olmak üzere 3 tane ibadethanemiz var. Eski okulumuz hala köyümüzde mevcut, duruyor. Köyümüzün geçim kaynağı, köyümüzde hayvancılık kısmi olarak yapılmakta. Yani çok büyük çaplı değil ama herkes kendi ihtiyacı kadar hayvancılık yapan, kendi ihtiyacı kadar hayvancılık yapan 4-5 kişi var köyde. Genel olarak köyümüzün geçim kaynağı orman ürünleri. Ormanda köyümüzde mevcut kooperatifimiz var. Kooperatif üyelerimiz ormanda orman müdürlüğüne işçilik yaparak veya nakliye yaparak geçimini sağlamaktadır. Ayrıca bu belgeseli Bekirli köyümüze hediye eden Sayın Abdullah Özdemir Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ederim.
PTT Acenteliği tabelası. İşte bu nostaljiyi yaşatalım istedik sizlere. Kaderine terk edilmiş eski bir köy evi ayağa kalkmayı bekliyor. Bir yanı göçse de yaşanmışlıklar unutulur mu? Köyün yollarına beton dökülmüş. Hemen hemen her evin önünde meyve ağaçları var. Köylüler boş buldukları her yere ağaç dikmişler. Köy oldukça geniş bir alan üzerine kurulmuş. Huzur ve sadelik arayanların adresi Bekirli Köyü. Bekirli Köyü ve Dağbelören Köyü yakın komşular birbirlerine. İstanbul'daki derneklerinde hep bir aradalar. Her fırsatta ziyaret ediyorlar köylerini ve hiçbir zaman unutmuyorlar. Drone'umuzla biraz yükseklere doğru çıktığımızda karşı dağları görüyoruz. Uçsuz bucaksız çam ormanları. Burada havayı içinize doyabildiğinizce çekebilirsiniz. Anadolu gibidir Bağcılar. Bağcılar'da Bekirlili ve Dağbelörenli hemşerilerimiz hep birlikte kardeşçe yaşıyor. Mahalle aralarında çalışan traktörler görüyoruz. Arı gibi çalışkan. Köyün her şeyidir traktörler. Köyde buram buram toprak kokusu geliyor burnumuza. Kuş sesleri, çekirge sesleriyle buluşunca muazzam bir hava oluşuyor. Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'in isteğiyle çektik buram buram Anadolu kokan bu toprakları, bu köyü. Umarız beğenmişsinizdir ve umarız hiç unutmazsınız ata topraklarınızı.